Ayşegül! Bu doğru mu? Selim seni terk edip mutluluğu Tuğçe'nin kollarında mı aramaya başlamış?
Ne? Yok canım. Nereden çıktı şimdi?
Okul gazetesinden çıktı. Bak.
Bakayım. Okulumuzun en yakışıklı öğrencilerinden Selim mutluluğu okulun en güzel kızı Tuğçe'nin kollarında aradı. İnanmıyorum ya.
Bir de sayfanın arkasına bak.
Çiçeği burnunda çift dün baş başa gittikleri ve el ele seyrettikleri bas, basket maçında basına köşe bıçak kaçmalarına rağmen fotoğrafların çekilmesini engelleyemediler. Pes ya! Resmen poz vermişler, bir de kaçtık diyorlar.
Kızım en komiği Tuğçe'nin açıklaması. Tuğçe basın mensuplarına yanlış anlaşılmasın, biz sadece arkadaş değiliz, oraları çoktan aştık dedi.
Ne kadar doğru bir tercih yaptığının farkındasın değil mi Selim? Bak bir dediğini iki etmiyorum. yirmi dört saatim senindir. Hatta senden başka her şey boş. Aç ağzını. Hmm. Bu elmaların değerini bil. Bizim sitedeki kazıkçı manavdan aldım. İstanbul'un en pahalı elmaları.
Güzelmiş.
Oo, çok güzel. Al bakalım.
Ne haber Selim?
İyidir Ayşegül, senden.
Ay cevap vermesene şuna Selim. Zamanında kıymetini bilmedi. Derslerini, notlarını, sınavını sana tercih etti. Şimdi elinden uçunca anladı değerini. Selim'in seninle işi olmaz canım. O artık bütün hayatını kendisine adamış birini buldu. Ay canım sana kivi soyayım mı?
Olur.
<laughs> Bak Ayşegül, bunun adı kivi. En pahalı sosyete meyvesi. Hayatında görmemişsindir. Eh, muhtemelen de göremeyeceksindir. Hatta Selim'i de öyle. Gel gidelim hayatım. Burada bizi rahatsız ediyorlar.
Olur.
Hmm.
Görüşürüz.
Ya ben Selim'e beş porsiyon Adana'yı nasıl yedireceğim?
Ayşegül Hanım.
Ya Toygar Bey, siz de beni mi takip ediyorsunuz?
Bunu artık takip demeyelim. Benimki sadece amatörce bir ilgi. E sizi böyle yalnız, üzgün ve başı önde görmek beni kahrediyor. E izin verin derdinize derman olayım.
Gerek yok Toygar Bey, ben kendi meselemi kendim çözerim.
Ayşegül Hanım, size uzattığım bu samimi yardım elini böyle hoyratça itelemeyin artık.
O zaman bana beş porsiyon acılı Adana söyleyin.
Ne? Adana?
Hı?
Fethi Naci koşun okulun yanındaki kebapçıya.
Tamam, tamam.
Ayran da söyleyeyim mi?
Yok yok, gerek yok.
Adana en sevdiğim kız tipi. Ağzının tadını biliyor. Acıya dayanıklı. Adana.
Dilaver Bey, sınav kağıtları size emanet. Bu sefer bir aksilik çıkmaz değil mi?
Merak etmeyin Melda Hanım. Bu sefer hiç ama hiç kimsenin ulaşamayacağı çok özel bir yere koyacağım bunları.
Hı?
Melda hala, Melda hala dur. Ben de seni arıyordum. Okul gazetesinin baş sayfasını gördün mü?
Gördüm.
Ya ben Selim'e beş porsiyonlu tarçınlı Adana'yı yedirene kadar Tuğçe'yi Selim'den nasıl uzak tutacağım?
İşin çok zor Ayşegül. Sizler sınavlara, derslere kafa yorarken Tuğçe sadece Selim'e kafa yoruyor.
Maalesef öyle.
Selim'cim, yarın kendi ellerimle jöleleyeceğim saçlarını. Rüzgarda dağılmasın diye.
Bak, gördün mü? Sen tarih sınavını düşünürken Tuğçe sadece Selim'in saçlarını düşünüyor. Ee, erkekler de derslerden çok kendilerini düşünen kızları tercih ederler. Hele Selim gibi dersleri hiç sallamayanlar. Senin yedirdiğin tatlı sayesinde.
Tabii ya. Selim'in hoşuna giden Tuğçe'nin ilgisi. Eğer Tuğçe'nin ilgisini başka yönlere çekersek... Mesela... Derslere. Evet, işin kolay kısmını hallettik. De ben Selim'e tarçınlı acılı Adana'yı nasıl yedireceğim?
Ayşegül Hanım, siparişinizi unuttuğumu sanmayın. Buyurun beş porsiyon acılı.
Hmm.
Afiyet olsun. Yemiyor musunuz? Paketi beğenmediyseniz değiştiririz.
Yok yok, çok beğendim. Yani beğendim de e, ben bunu kendim için istemedim.
Kimin için istediniz?
Ya beni çok üzen ve ceza vermek istediğim birisi için istedim.
Kimmiş o? Siz hiç zahmet etmeyin, biz veririz cezasını.
Selim.
Selim.
Hı hı.
Selim bizim en çok ceza vermek isteyeceğimiz öğrenci değil mi çocuklar? Siz isteyin, biz seve seve yaparız.
Evet abi.
Ya Toygar Bey, inanın beni çok üzüyor. Bana çok kaba davranıyor. O yüzden ona beş porsiyon Adana'yı yedirin de şöyle ağzı iyice yansın.
Emredersiniz Ayşegül Hanım. Kapın çocuklar.
E bir dakika. Bu arada şu tarçını da koyun. Selim tarçını hiç sevmez de.
Diyorsunuz. Görüşürüz. Hadi çocuklar.
Üzgünüm Selim. Senin iyiliğin için.
Şimdi Selim kardeş sana ceza. Ye bakayım şu beş porsiyon tarçınlı acılı dürümleri.
Olur. Sen tut şunu Toygar'cığım. Ha?
Al.
Güzelmiş.
Vay be, acıya amma dayanıklıymış.
Sen dur. Sen dur, şu ikinciyi de bir yesin, o zaman göreceğim ben onu.
Maşallah Selim kardeş, sen acıya bayağı bir dayanıklıymışsın ha.
Acı mı? Acı değil ki bunlar.
Abi vallahi usta yanımda doldurdu kırmızı biberi ya.
Ah Selim, bir bilsen o beşinci porsiyonu bitirip acı yok tatlısının etkisinden kurtulduğunda başına gelecekleri.
Evet, bu da son lokma. Yandım anam. Açılın açılın.
Oh be, çak.
<laughs> Çak.
Aferin çocuklar.
Yaşasın! Selim'in acı çekmesinden bu kadar zevk alacağım hiç aklıma gelmezdi. Oh be! Nihayet okul normale döndü.
Ayşegül koş, yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu?
Selda halan.
Aferin. Sınav kağıdı çalarız. Müdüre kafa tutarız. E, ortamı gereriz. Ama hijyenden ödün vermeyiz kardeşim. Toplayın, tek kırıntı kalmasın.
Toygar Bey?
Tuğçe Hanım.
Hani müdür Dilaver Ayşegül'ün sırasında sınav kağıdını bulacaktı da Ayşegül okuldan attırılacaktı? Hala dolanıyor ortalıklarda.
Şey, bizim Fethi ile Naci sınav kağıdını çalınca Ayşegül'ün sırasının altına koyacaklardı. E, başkası aldı, başka yere koydu herhalde. Tüh.
Kim bu ya? Kim planımızı sürekli mahveden? Toygar Bey, bu işin sorumlusunu bulun ve cezalandırın lütfen. Sonra da Ayşegül'ü okuldan attırmak için yeni planlar planlayalım. Eh hadi kızlar. Erkek arkadaşım, sevgilim, biricik Selim beni özlemiş. <laughs> Gidip ona birazcık daha meyve soyalım biraz. <laughs> Bu arada Toygar Bey, Ayşegül'ü kurtaranı bulup cezalandırın lütfen. Hadi kızlar gidelim. <laughs>
Beyler, kendime ne ceza versem acaba? <laughs> Gevşeme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.